Selamünaleyküm kıymetli hocalarım. Şimdi tefsir usulü kaynaklarından bahsedeceğim ilk öncelikle. Asli kaynaklar diyelim. Asli kaynaklar içerisinde tabii ki müstakil kitaplar başlığımız var. Bu müstakil kitaplar başlığında da birincide Harisel Muhasibi'den bahsedeceğiz. Harisel Muhasibi'nin El Akl vel Fehmul Kur'an isimli bir eserinin olduğunu bileceğiz ve kesinlikle şunu bilmem lazım. Harisel Muhasibi dediğimizde Kur'an ilmini bir araya toplayıcı mahiyette kaleme alınan ilk eseri yazan kişidir. Bakın bu sorularda geliyor. El-Hufi yine bir diğer önemli isim. El Beyan fi Ulumil Kur'an isimli eseri vardır ve Ulumul Kur'an tabirinin ilk olarak kullanıldığı eseri yazan kişidir El-Hufi. Bununla birlikte İbnül Cevzi var arkadaşlar. İbnül Cevzi'nin de Fünunul Efnan isimli eseri vardır. Tefsir usulü ilminin önemli eserlerinden birisidir bu da. Çünkü onda usulün önemli konuları büyük bir titizlikle ele alınmıştır arkadaşlar. Bununla birlikte Et-Tufi ismi var. Et-Tufi'nin de tabii ki eserinin ismi El-İksir fi Kavaidi İlmi Tefsir. Şimdi burada müellif söz konusu tefsirinin mukaddimesinde şunları ifade eder. Tefsir ilminin problemleri gönlümde daima tekrar edip duruyordu. Daha önce uğraşanlar bu problemleri halletmeye muvaffak olamadılar diyerek devam etmekte. Bununla birlikte İbn Teymiyye'nin de Mukaddime fi Usulü Tefsir isimli bir eseri vardır arkadaşlar. Kendisi Kur'an üzerinde düşünmenin ve onun hükümleriyle amel etmenin faziletlerine daha çok yer verir bu eserinde ve mukaddime esas itibariyle aslında tefsir tarihi ve tefsir usulünün önemli konularını ihtiva eden bir eser olarak söyleyebiliriz. Bununla birlikte Ez-Zerkeşi'den bahsedeceğiz. Ez-Zerkeşi'nin de El-Burhan fi Ulumil Kur'an isimli eseri var. Burada da tabii ki Kur'an ilimlerinin bütün konularını bir araya toplayıcı mahiyette kapsamlı bir eser kaleme aldığını ifade edebiliriz arkadaşlar. Kendisinin ihtiyacı cevap vermek üzere bu kitabı yazdığını ifade etmekte ve Nev adını verdiği bu eseri 47 bölüm olarak ele alıp önemli gördüğü her bir Kur'an ilmini müstakil bir bölümde ve oldukça ayrıntılı bir şekilde incelemeye çalışmıştır.
Kur'an ilimleri ve tefsir usulü sahasında kaleme alınan eserler içerisinde ilk sırayı alan eserdir. Bakın son sene burayla alakalı soru geldi. Yine gelecektir. Bunları unutmayalım. Bununla birlikte müstakil kitaplar arasında El Kafiyeci'nin eseri var mesela. Bununla birlikte Suyuti'nin El İtkan'ı var. Dıhlevi'nin El Fevzül Kebir isimli bir eseri var arkadaşlar. Bunlar da yine isim olarak sadece bilirsek yeterli olacak. Tabii ki bunların dışında derslerde anlattığımız başka mukaddimeler vesaire de var ama burada ayrıntı olacağını düşündüğüm için de gerek görmüyorum arkadaşlar. Tefsir mukaddimeleri dediğimizde işte Taberi'nin mesela Camiül Beyanı ya da Ragıb el İsfahani'nin Mukaddimetü Tefsir isimli bir eseri var ve bunlar böyle böyle devam etmekte. Ama burayla alakalı dediğim gibi es geçeceğim ama tali kaynaklar başlığımız da var. Tali kaynaklarda da Arapça telifler ve Türkçe telifler var mesela. ÖSYM bu kadar detaya iner mi bilmem ama tabii ki ben derslerimde herhangi bir riske atmama kaydıyla bütün bunları anlatmaktayım. Şimdi Kur'an ilimlerine geçecek olursak, Üslubul Kur'an. Buradan çok soru gelmekte. Yani Kur'an ilimleri başlığı altından çok soru geliyor. Bunları sormasa dahi seçeneklerde göreceksiniz. Üslubul Kur'an dediğimiz şey nedir? Kur'an'ın anlatım özelliği, anlatım tarzı, kendine has üslubundan bahsediyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu Kur'an'ın üslup özellikleri de ses nizamındaki ahenk, lafız ve mana dengesi, aynı anda farklı seviyelere hitap etmesi, konuların iç içe bulunması ve beyan tarzının çeşitliliği. Bununla beraber Müphematül Kur'an, ÖSYM'nin en çok sevdiği başlıktır. Bakın buraya dikkat edelim. Müphematül Kur'an'la alakalı çok soru gelir arkadaşlar. Özellikle müphem lafız nedir dersek müphem kapalılığı ifade eder. Yani insan, melek, cin, hayvan, ağaç, yıldız, şehir vesaire. Bunlar kapalı kalacak. Onun yerine zamir, ismi işaret, ismi mevsul, zaman, mekan isimleri, künye, lakap, vasıf gibi kapalı kelimelerle ifade edilen aslında hususlara verilen isimdir Müphematül Kur'an. Çok soru geldi, yine yine gelecek arkadaşlar. Peki neden Kur'an-ı Kerim'de bu müphem lafızlar yer aldı? Müphematın Kur'an'da yer almasının sebepleri dediğimizde oldukça güzel bir başlık olacaktır. Mesela birincisi ifade zenginliği sağlama.
Şimdi ifade zenginliğiyle birlikte oldukça zaten zengin bir dildir Arapça, değil mi? Kendisinden söz edilen şahsı yüceltme. Kendisinden söz edilen şahsı yüceltmek. Şimdi burada neyden bahsederiz? Mesela ayette geçer Zümer suresi. O doğruyu getiren ve onu tasdik edenler var ya, işte asıl kötülükten sakınanlar onlardır ayetinde. Mesela burada yer alan ismi mevsul. Hazreti Ali'nin dediğine göre hem Hazreti Muhammed'i hem de Hazreti Ebu Bekir'i yüceltmektedir. Çünkü doğruyu getiren hem Allah Resulü, onu ilk tasdik eden de Hazreti Ebu Bekir'dir. Mesela burada kapalı kalmış değil mi isimler? Ya da hoşa gitmeyen bir vasıfla muhatabı tahkir etme. Hoşa gitmeyen bir vasıfla muhatabı tahkir etmek. Burada da ayette geçen mesela Kevser suresinde asıl sana buğz eden zürriyetsizin ta kendisidir ayetinde mesela Yüce Allah Hazreti Peygamber'e ebter yani soyu kesik diyen As bin Vail'i Resulullah'a isnat ettiği sıfatla aşağılamak için hüve zamiriyle zikretmiş. Yani bilindiği gibi Araplar erkek evladı olmayanlar için böyle bir tabir kullanıyordu ya. Müfessirlerin beyanına göre Hazreti Peygamber'in erkek çocukları da ölünce onu da ebter lakabıyla anmaya başladılar. İşte bu sebeple de Allah-u Teala söz konusu ayette bu ifadeyi kullanan müşrikleri tahkir ederek asıl soyu kesik olan onlardır şeklinde bunu açıklamıştır. Bununla birlikte başka neyden bahsedebiliriz? Tabii ki de fail meşhur olduğu için açıklamaya gitmeme. Şimdi fail meşhur olduğu için diyoruz. Ayette geçer mesela ey Adem sen ve eşin, mesela Havva denilmemiş, eşin denilmiş değil mi? Burada yer alan mesela zevçten maksadın aslında Havva olduğu herkes tarafından bilindiği için açıklama cihetine gidilmediğini görüyoruz değil mi? Bununla birlikte müphemin tefsirinde herhangi bir fayda gözetmeme. Müphemin tespitinde herhangi bir fayda gözetmeme. Bakın bunlar başlıklar halinde de gelir. Bir, sebeplerinden biri değildir de der. Ya da içerisinde bahsettiğim örnekler size müphem lafızlarda soru olarak gelir. Mesela burada da Bakara suresinde ifade edilir. Yahut görmedin mi o kimseyi ki evlerinin duvarları çatıları üzerine çökmüş, Bir kasabaya uğradı. Ölümünden sonra Allah bunları nasıl diriltir acaba dedi ayetinde mesela. Ellezi ve karye kelimeleri müphem bırakılıyor. Her ne kadar burada yer alan ismi mevsul ile tabii ki Üzeyir Aleyhisselam ve mekan ismiyle de Beytül Makdis'in kastedildiği ifade ediliyorsa da hem bu yorumların kesin olduğunu ileri süremiyoruz hem de bu isimlerin bilinmesinde aslında muhataplar açısından herhangi bir faydanın söz konusu olmadığını görmekteyiz. Şimdi sebepler başlığı altında tekrar edelim. İfade zenginliği sağlamak, kendisinden söz edilen şahsı yüceltme, hoşa gitmeyen bir vasıfla muhatabı tahkir etme, fail meçhul olduğu için açıklama cihetine gitmeme, müphemin tespitinde herhangi bir fayda gözetmeme. 5 tane maddemiz var. Buradan soru gelir dediğim gibi. Müphemden çok fazla soru geldiği için burayı artık zenginleştirmeleri gerekiyor. Söylemiş olduğum her örneği lütfen durdurup yazın. O örneklerden de mutlaka soru gelecek. Garibul Kur'an yine bolca görmüşsünüzdür çıkmış sorularda. Özellikle lütfen çıkmış sorular kitaplarını hangi sınava hazırlanıyor olursanız olun, hem DKAB hem İHL hem DHBT hem MBSTS'sini alın arkadaşlar. Bunları tek tek dinleyin. Ben ne söylüyorsam kitabı yazın ve onlar üzerinde bolca tekrara dönün. Oralardan soru tekrar tekrar gelecek. Öğrencilerimle çok güzel çalışmalar yapıyoruz biz bu konuda. Hepsiyle birlikte ortaklaşa ödevlendirmeler yapıyoruz ve bu kitapları çok da güzel götürüyoruz. İnşallah sene sonuna kadar da birçok kez de tekrar etmiş olacağız ve bomba gibi sınava hazır olmuş olacağız. Şimdi Garibul Kur'an'da kapalı lafızlardan bahsedeceğiz yine. Az kullanılmış, farklı lehçelerden dilimize gelmiş ve kapalı kalmış lafızlar var, kelimeler var. Peki bunları nasıl bileceğim? İşin uzmanlarına başvuracağım ya da sözlüklere başvuracağım ve bu şekilde öğrenebildiğim kelimelerdir diyeceğiz. Ve bu konuyla alakalı ilk çalışmayı yapan kişinin Nafi bin Ezrak olduğunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Burada da paragraf içerisinde az kullanılmış, farklı lehçeden dilimize gelmiş ifadelerini göreceksinizdir. Vücuh nezairle alakalı da şunlardan bahsedelim. Vücuh dediğimiz eş seslidir. Yani lafzı müşterek ismiyle de bilinir. Nezair dediğimiz eş anlamlı, lafzı mütevati olarak da bilinir. Vücuh bahsi altında salat kelimesini mesela ele alabilirim. Hüda kelimesini ele alabilirim değil mi? Ya da ruh, zur, ümmet, ayn, tağut, rahmet kavramları. Nezair'de de karşınıza gelecek kelimeler cennet ve cehennem olacaktır. Tabii ki vücuh ve nezairle alakalı yazılan bazı eserler var. Ama ben bu eserlerin isimlerini değil, şahısların ismini vereceğim. Çünkü sadece size eserin ismini yazmayacaklar. Şahısla birlikte yazacaklar. O yüzden eser ismi ezberlemek zordur ama şahısları bilmek kolaydır. Mesela bu konu hakkında eser veren isimlerden bir tanesi Mukatil bin Süleyman'dır arkadaşlar. Bununla birlikte Ali bin Vafin, Yahya bin Sellam. Bununla birlikte Tirmizi, İbnül Cevzi. Bu isimleri de unutmayalım inşallah. Aksamul Kur'an nedir? Aksam zaten yeminin çoğuludur değil mi? Kasam yemin, aksam yeminler. Yani Kur'an'daki yeminlerle ilgilenen ilim de Kur'an ilmi de Aksamul Kur'an'la ifade edilmekte. Kur'an'da yeminle başlayan tabii ki sureler vardır. Bunlar işte Saffat, Zariyat, Buruç, Tarık, Necm, Fecr, Şems, Leyl, Duha, Asr, Murselat, Tur, Tin, Naziyat, Adiyat. Bunlarla birlikte nelerin üstüne yemin edildiğiyle alakalı da soru gelmekte. Onları da konuşalım inşallah. Şimdi Aksamul Kur'an dediğimizde bir kimsenin mesela bir işi yapıp yapmaması ya da bir olayın doğru olup olmaması konusunda sözünü Allah'ın adını ya da sıfatını zikrederek aslında kuvvetlendirmesine, pekiştirmesine verilen isimdir değil mi? İki tür yeminden bahsederiz biz. Yemini lav, yemini münakide. Yemini lav dediğimiz bir kimsenin herhangi bir şey hakkında öyle olduğunu zannederek yapmış olduğu yemin. Bunun hukuki bir sonucu yok. Fıkıhta konuşacağız. Yemin-i münakide de geleceğe ait fiili işlemek ya da terk etmek için yapılan yemindir mesela. Ve Kur'an surelerinin içerisinde yer alan yeminler epeyce fazladır. 17 surede Yüce Allah yeminle başlayarak muhatapların dikkatini çekmiştir. Mesela Saffat değil mi? Meleklere ya da Buruç, Tarık, Feleke, yıldıza dediğimizde Necm, Fecre dediğimizde zaten fecr, güneşe dersem şems, geceye dersem leyl, kuşluk vakti dersem duha, zaman dersem asr, havaya dersem zariyat ya da murselat, Tur dağına dedim tur, incire dedim tin, insan ya da melek topluluğuna dedim naziyat ya da atlara dedim mesela adiyat değil mi? Bu şekilde yemin edildiğini görmekteyiz ki böyle bir soru da gelebilir. Dikkat edelim. Tabii ki Allah Teala'nın Kur'an'da yapmış olduğu yeminleri konularına göre de tasnif etmek mümkündür. Mesela tevhide dair yeminler vardır ya da Kur'an'ın hak bir kitap olduğuna dair yeminler vardır. Peygamberin hak bir peygamber olduğuna dair yeminler vardır. Ahirette cezanın vaki olduğuna dair yeminler vardır. Bakın tevhid, Kur'an, peygamber, ahiret. 4 tane seçenek. Koy birinciyi daha oldu 5 ve güzel bir soru olur. Kasemlerin Kur'an'da yer almasının bazı sebepleri var tabii ki. Bu sebepler de İslamiyet'ten önceki Arapların özellikle sosyal hayatlarında yeminin çok büyük bir rolünün olması ve Kur'an'daki yeminler için ileri sürülebilecek bir başka sebebin de onların aslında tekit yani pekiştirme maksadına yönelik olduğunu da söyleyebiliriz. Yine bir başka maddemizde Allah Teala'nın aslında Kur'an'da yapmış olduğu yeminlerin bir maksadı olarak da Üzerine yemin edilen varlığın kıymetini ve önemini göstermek, kadrinin de yüceliğini ortaya koymak amacıyla yer aldığını görmekteyiz. Bir diğer maddemizde de mesela bir diğer sebep olarak da yapılan yeminlerde aslında muhatapların dikkatinin çekilmesi istenmektedir. 4 tane mi seçenek var? Evet, oldukça önemlidir. Soru gelir arkadaşlar. Kur'an'ın anlamıyla ilgili hükümler var. Muhkem ve müteşabih. Muhkem dediğimiz manası en açık olan. Müteşabih neydi? Manası en kapalı olandı arkadaşlar. Şöyle bir soru gelmişti. Belki yine gelebilir. Manası kapalı olandan en kapalı olana doğru bir sıralama yapacak olursak hafi, müşkil, mücmel, müteşabih. Bakın hafi, müşkil, mücmel, müteşabih. Hepsi kapalı ama kapalı olandan en kapalı olana, en kapalı olanımız müteşabihler. Ya da bunun tam tersi, bu soruldu. Açık olan sorulacak olursa mesela zahir, nas, müfesser, muhkem mesela, değil mi? Açık olandan en açık olana doğru sıralama yaptım. En açık olan hangisiymiş? Muhkemmiş. Bakın böyle sorularda gelmekte. Ya da hangisi kapalı lafızlar, hangisi açık lafızlar şeklinde, manası açık olanlar şeklinde de soru gelebilir. Şimdi burada herkes tarafından mana anlaşılıyorsa muhkem ama anlaşılamıyorsa müteşabihtir. Yani müteşabihül Kur'an'da aslında şunu bileceğiz. Manaları bilinemeyen yahut herhangi bir sebepten ötürü anlamlarında kapalılık bulunan ya da birden çok manaya ihtimal olup da manalardan birini tercihte zorluk bulunan ayetlere, kelimelere, harflere verilen isim şeklinde ifade edebiliriz. Yine müteşabihlerle alakalı mesela müteşabihlerin çeşitleri vardır. Mutlak müteşabihler ve izafi müteşabihler. Mutlak müteşabih dediğimiz aslında Allah-u Teala'nın bildiği müteşabihlerdir. Bunları mutlaka Allah-u Teala bilir. Bunlar içerisinde neyi örnek verebilirim? Bakın soru olarak gelebilir. Bir dedim mutlak müteşabihler. Sadece Allah-u Teala biliyor. Hurufu mukatta, bunu bu başlıkta konuşacağız. Hurufu mukattalar değil mi? Yorumlar yapılıyor tabii ki ama manayı kim biliyor? Allah-u Teala. Mesela bununla birlikte ruh, sur, dabbetül arz değil mi? Arş, kürsi, kalem, levh-i mahfuz, sidre-i münteha, Beyt-i Mamur. Bunları lütfen yazın. Mutlak olan neydi? Sadece Allahü Teala biliyor bakın. Sadece Allahü Teala biliyor. Bunlardan soru gelir bu kavramlardan. Bir diğeri de neydi? İzafi müteşabihlerdi. Yani kastedilen mananın anlaşılmasında aslında bir delile ya da harici bir açıklamaya ihtiyaç gösteren hafi, müşkil, mücmel, müphem, müevvel, mutlak, mukayyet mesela ayetlerle garip kelimeler ya da dilcilerin manalarında ihtilaf ettikleri lafızların bulunduğu ayetlere verilen isimdir. Yani burada aslında herhangi bir delille birlikte açıklamaya ulaşabildiğim kavramları ele alabiliyorum. Ama mutlakta kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Sadece Allah-u Teala'nın bildiği kavramlardan bahsediyoruz. Ruhla alakalı mesela bir şey söyleyemiyoruz. Sur diyoruz yok. Hurufu mukatta yok. Dabbetül arz yok değil mi? Sadece yorumlamalar yapılıyor ama manasını Allahu Teala bilmektedir. Bunlarla birlikte lafzi müteşabihler de var mesela. Lafızları aynı olduğu halde birinde zikredilen bir kelimenin diğerinde geçmemesi ya da birinde önde geçen bir kelimenin diğerinde sonraya bırakılması ya da bir edatın yerine başkasının zikredilmesi gibi mesela farklılık arz eden ayetlere verilen isimdir. Mesela ayette Yasin suresinde geçer. Şehrin ücra köşesinden bir adam koşarak geldi mesela değil mi? Burada ya da Kasas suresinde bir adam şehrin ücra köşesinden koşarak geldi deniliyor. Şimdi alimler bu farklılık hakkında, yani kelimesinin birinci ayette mef'ulden sonraya bırakılmışken ikinci ayette fiilden hemen sonra gelmesinin hikmeti hususunda da bazı açıklamalarda bulunuyorlar. İşte diyorlar ki birinci ayette tanınmayan bir mümin şahıstan Allah'ın elçileri tarafından hidayet ve imana davet edilen kavmini elçilerin davetini kabul etmeye teşvik maksadıyla aslında yanlarına koşarak gelmesi anlatılmakta. Ama ikinci ayette Musa Aleyhisselam'ı öldürmek için plan kuran kimseleri haber vermek gayesiyle koşup gelen kimse anlatılmaktadır der mesela. Burada da lafzi müteşabihlerden bahsetmiş olduk. Lafzi müteşabihler de aslında kendi içerisinde iki gruba ayrılıyor. Garip lafızlar, müşterek lafızlar şeklinde. Burayla alakalı da çok detaya girmek istemiyorum. Bunlar bile belki size detay geliyordur ama bunlarla alakalı tabii ki derslerimizde biz fazlasıyla bilgileri vermekteyiz. Hatta akademik kaynakların bunlar hakkında ele almış olduğu örnekleri de bolca söylemekteyim. Çünkü ben bunu vermek zorundayım hocalarım. Yani bunları <laughs> vermek zorundayım ki sınavda herhangi bir sıkıntı yaşanmasın diye. Ama burada biraz fazla abartı kaçabilir. Çünkü genel itibariyle sevilen şey özet ama özet sizleri kurtarmayacak sınavda, onu söylemiş olayım.
Artık özet hiçbir şekilde ÖSYM'nin sorularını yaptırmaz. Mantık çerçevesinde her şeyi bilmeniz gerekmekte. Bunu da bir dost olarak ifade etmiş olayım. Bu sınavı kazanmak istiyorsanız özetten ziyade gerçekten hakikatli bilgilerle sınava hazırlanmanız gerekmekte. Mesela garip lafızlarla alakalı bir örnek vereyim. Hazreti Ebu Bekir'e meyveler ve çayırlar bitirdik ayetinde mesela manası sorulduğunda Hazreti Ebu Bekir'e orada işte Hazreti Ebu Bekir diyor ki Allah'ın kitabı hakkında bilmediğim bir şeyi söylersem hangi sema beni altında gölgelendirir, hangi yer beni üzerinde barındırır diyor ve Hazreti Ömer de söz konusu ayetin bulunduğu sureyi minberde okuyup bütün bunları biliyoruz fakat ebben nedir diye kendi kendine sormuş. Sonra da elinde bulunan asayı kırmak suretiyle Allah'a yemin ederim ki bu bir güçlüktür diyerek bu ayetlerin manaları ile ilgili yorum yapmanın zorluğuna aslında işaret etmiştir, değil mi? Ya da mesela müşterek lafızlar nedir? Bir lafzın aslında birden çok mana ifade etmesi ve bunlardan birini tercihte zorluk olursa o takdirde ne yapıyoruz? Böyle bir lafızın manasıyla alakalı bunların müteşabih olarak kabul edildiğini görüyoruz. Mesela bunun üzerine yanlarına gelip sağ eliyle vurdu ayetinde yer alan el. Yemin kelimesinde mesela, değil mi? Bu elde bir tabii ki müteşabihlik söz konusu. Çünkü lafız sağ el, kuvvet, adalet, yemin manalarına geliyor. Şimdi bakın müşterek, farklı birçok manaya gelmesini söylüyoruz. Şimdi ayete baktığımda Hazreti İbrahim'in kavmine ait putlara sağ eliyle yahut kuvvetli biçimde ya da adaleti yerine getirmek için ya da yemin ederek vurdu şeklinde yorumlanması. Hepsi olabiliyor mu? Bu ayette bu manaların hepsi oluyor. Çünkü hepsinde de bu gerçekten müşterek ifadeyi görmekteyim. Mesela garipte ne yaptık? Garipte hiçbir şekilde ifadede bulunamıyorlar. Yani bu zorluktur, güçlüktür diyor, kapalılıktır. Bununla alakalı bir şey söyleyemem. Ama müşterekte ne var? Bir kelimenin birçok manaya gelmesi ve hepsinin de o ayette o manayı kapsamasından bahsediyoruz, değil mi? Ya da mesela manevi müteşabihler var. Ayetlerin daha çok manalarında görülen müteşabihlerdir. İşte bir örnek vardır ya ayette geçen mesela iki denizi birbirine kavuşmak üzere salıvermiştik. Aralarında bir engel vardır. Birbirine geçip karışamazlar ayetlerinde mesela bir müteşabihlik var, değil mi? Şimdi burada bazı alimler iki deniz arasında bulunan kara parçası ya da Allah'ın kendi kudretinden yarattığı bir set olarak algılamışlar mesela. Ama yapılan son bilimsel çalışmalarda bu iki su kütlesinin birbirine karışmasına mani olan o Perdenin aslında harika bir su engeli olduğunu, yani acı suyla tatlı suyun karışmasına engel olan bir perdenin, berzahın olduğunu ifade etmekte. Tabii ki bunlar zamanla araştırılır vesaire, farklı farklı yorumları da görürüz ama bunlar da tamamıyla manalarda görülebilen müteşabihler olarak ifade edebiliriz. Gerçekten çok güzel örnekler var. Fazla fazla söylemiş oldum. Yine de es geçmeyeyim diye bakın ifade etmiş oldum. Büyük ihtimal yorumlara yazacaksınız. Ben de bunu söylemiş oldum. Bununla birlikte müteşabihlerin hikmeti nedir dersek, İnsan için öncelikle bir imtihan vesilesi olduğunu bileceğiz. İnsana acizliğini, cehaletini gösteriyor değil mi? Şimdi Kur'an-ı Kerim ayetlerinin hepsi muhkem olsaydı, manası herkes tarafından anlaşılsaydı, o durumda tek bir görüş ortaya çıkardı değil mi? Halbuki müteşabihin varlığı birden fazla kelami mezhebin doğmasını ve her mezhep mensubunun da kendi görüşlerini teyit edici delilleri bulması için de Kur'an'a yönelmesine zemin hazırlamıştır aslında. Yine Kur'an'ı ezberleme ve muhafaza etmek de kolaylaşmıştır. Manalarını tespitte zorluk ve meşakkat olduğu için de sevabın fazla olmasına yol açmıştır. Yine müteşabih ayetler sayesinde insan akli delillere başvurmaya kendini mecbur hissetmiş ve zihni faaliyetlerini asla durdurmamıştır arkadaşlar. Her zaman diri kalmıştır. Yani dar kalıplar, taklitler üzerinde kalmamış. Yani bundan kurtulmuştur. Yine Kur'an'ın tamamı açık olsaydı, muhkem olsaydı o zaman tevile de ihtiyaç hissedilmezdi ve insanların ilmi açıdan da birbirlerine aslında üstünlükleri de söz konusu olmayacaktı. Yani alimle cahilin aslında aralarındaki o üstünlüğü tamamıyla kalkmış olacak ve bu da eşit bir seviyeye gelinmiş olacaktı ki bu da birçok problemi doğurmuş olacaktı aslında. Müteşabihlerin hikmetleri de soru olarak gelebilir. Oldukça güzel bilgiler, gerekirse durdurup durdurup not alın. Her şeyi yazmıyorum. Slaytıma, derslerimde de yazmam. Ben genel itibariyle anlatır geçerim. Mümkün olduğunca durdurup yazmanızı tavsiye ederim. Peki müteşabihat konusunda yazılan eserlerde hangi isimleri söyleyelim? İbnül Cevzi'yi söyleyebilirim. Teymiye'yi söylerim. Suyuti ya da İsmail Hakkı, Milas'ta tabii ki. Şeyh Halil Yasin, Kadı Abdülcebbar. Bunları ifade edebilirim arkadaşlar. Şimdi bu videoda çok uzun olduğu için bir sonraki videomuzda İcazül Kur'an başlığıyla birlikte devam edelim inşallah.